Merhaba arkadaşlar. İki tane her yönden. İki tane milyonerler. 500 lira. 500 lirayı geçer miyiz ki? 4, 7, 1, 22, 3, 47, 38, 30, 14, 49, 21, 33, 5, 6, 39, 44, 9, 47 var. 100 lira. 22 de var. 200, 300 etti. 24, 45. Galiba 300'de kalacak. 19, 16, 35, 7 de var. 400. 23. Evet, buradan 400 lira çıktı arkadaşlar. Az kaldı 500'ü geçmeye. 42, 33, 22, 19, 6 ve 43. 13, 4, 31, 15, 46, 35, 38, 8, 14, 29, 2, 12, 17, 19 var. 19 diyorum ya. 9, 9. Bazen böyle yanlış görüyoruz. 34, 26, 45, 16, 37, 20. Evet, bu kartımız boş çıktı. Yanlış gördük. Evet, pusula çıktı. Bu kart öldü.
Evet, sıralı çapraz <clears throat> yukarıdan aşağı tutturduğumuz yok. Evet, iki yonca bir kart. Evet, yukarıdan aşağı iki yonca iki kart. <clears throat> Kartı da buraya koymuşlardır. 500 liralık kart kazıdık arkadaşlar. İlk kazıdığımızda 400 lira çıktı. Başka bulamadık. Yani 500'ü geçemedik. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videomu baktığınız için teşekkür ederim.